Herkese selamlar. Yeni bir videodan merhabalar efendim. Umarım keyifler yerindedir. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Bugün günlerden cumartesi. Bugün konuşmak istediğim bir konu var. Bu çok konuşulan bir konu herkes arasında. Yine craft'la ilgili bir konu konuşacağız. Şöyle bir durum var. Kendi topladıklarımızla craft yapabilir miyiz? Kendi topladıklarımız yeterli olur mu? Öncelikle bunu şöyle bildirmek istiyorum. Kesinlikle hayır. Asla yeterli olmaz. Bunu baştan bir bilmemiz gerekiyor. Asla kendiniz toplayarak bu yani 30'ları 40'ları göremezsiniz craft'ta. Görürsünüz ama çok uzun sürer. Neredeyse yani şöyle söyleyeyim, endgame'e falan gelirsiniz. Yani herkes gelmiş olur zaten. Mesleğinizin çok bir değeri kalmaz. Yani şöyle yine yapılabilir. Yapılmaz değil. Bu sizin toplama sürenize vesaire de bağlı ama hiçbir şekilde yeterli olmayacaktır. Ben şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. Bu tarz bir soru soran oyuncu var ise oyun içerisinde. Şimdi toplayıcılık level'ınız yüksek olan birkaç tane toplayıcılık mesleğini belirleyin. Ya da kasmadıysanız da kasın. Bir an önce. Örnek veriyorum, nedir bunlar? Mining ve woodcutting yapabilirsiniz mesela. 30 level yaptık değil mi abi? Okey, süper. Death Valley'in illaki böyle bir sakin zamanları oluyor. Her sunucu için geçerlidir yani aşağı yukarı. Gece olur, gündüz çok erken olur, inferno saati olur vesaire olur. O size kalmış. Şöyle bir öneride bulunabilirim. Death Valley'de 30 level toplayıcılıklarınızla birlikte güzel anlamda bir toplama yaparsanız şayet alt craftlarınızı geliştirebilirsiniz. Nasıl oluyor şöyle izah edeyim. Şimdi mesela sizin cooking kasmanız gerekiyor değil mi? Size cooking kasarken ne ihtiyaç var? Tabii ki doğal olarak bunun yanında harvesting'iniz de olacak. Onu saymıyorum da. Ne ihtiyacınız var? Örnek veriyorum, ilk level'lardasınız. Domates vesaire toplayacaksınız değil mi? Bunlarla basacaksınız ilk etaplarda. Sonra işte nedir? Mushroom gerekecek. 20 atacaksınız bu mushroomlarla. Bunun yanında size onion da gerekecek. Bu şekilde ilerleyeceksiniz değil mi? Abi geldin Death Valley'e, topladın 30 level goldlarını. Sattın pazarda. Yaklaşık şöyle söyleyeyim. 6 kere 6 36 aynen. Yaklaşık yani şu fiyatı çok baz almayın. KS için bir tane büyük ihtimal craftçının yan çarı. Şöyle 36K'yı baza alabilirsiniz. 35-36K diyelim. Şöyle söyleyeyim. Bir tane gold ore topladığınız 6 tane domatese bedel. Yani umarım demek istediğim burada daha net anlaşılmıştır. Sizin bir tane topladığınız gold ore Toplayacağınız 6 tane tomato'ya bedel oluyor. Yani bu şekilde bunu sayısını arttırabilirsiniz. Hani 1'e 6, örnek veriyorum 100 tane gold ore topladınız. Bunu sattıktan sonra siz 600 tane tomato alabilirsiniz. Ya da 1000 tane gold ore topladınız. Gittiniz bunu sattınız. 6000 tane domates elde edebilirsiniz. Yani bu oranları bu şekilde değerlendirin. Ben hep bunu söylüyorum. Çünkü kendi topladıklarınız asla yeterli olmayacak arkadaşlar. İstediğiniz kadar gidin burada leather kendiniz toplayın vesaire yapın, yeterli olmayacak. İlla bir yerden sonra çekmeniz, takviye yapmanız gerekecek. Çünkü neden? Bu sefer geride kalacaksınız. Diğer oyunculardan geride kalırsınız. Belki o meslekte bir şey yapıp craft yapıp satmak istiyorsunuz ama siz bunu kendim toplayıp kendim satacağım mantığıyla hareket ederseniz şayet çok geride kalırsınız. Sizin diğer arkadaşlar sizi çoktan geçmiş olur. Hiçbir şey anlamazsınız bu işten. O yüzden benim nacizane tavsiyem, hatta bir tane de değil, ben her zaman söylüyorum, çoklu toplayıcılık. Yani şu toplayıcılıklarınızı bir 30 level üstüne atın. 2 tane minimum olmak şartıyla 3 tane de 4 tane de atabilirsiniz. Yani ne kadar fazla atarsınız o kadar alacağınız materyal değerli olur. O kadar da kazanacağınız para yüksek olur arkadaşlar. Lütfen bunu es geçmeyin. Ben şunu da söylüyorum. Grandmaster 1 kesinlikle gerekli bir bonus. Toplayıcılıklarını yeni kasan arkadaşlar için bunu her zaman söylüyorum. Bu söylediğim işte 30 level toplayıcısı olup ya acaba craft yapayım mı yapmayayım mı diye düşünen arkadaşlar için de bir ışık olabilir. Bu şekilde hareket ederseniz gerçekten çok minimal masraflarla, gerçekten masrafsız bir şekilde daha rahat toplayıcı, yani craft'ınızı da geliştirebilirsiniz. Hani benim tanıdığım kişiler var bu oyun içerisinde. Galya sunucusunda olsun, Arvat'ta olsun, Mantis'te olsun. Yani şu an açıldığından beri 1 lira yatırmayıp Grandmaster 2, Grandmaster 3 olmuş kişiler var. Sadece adam aylık düzenli premiumunu çekiyor. Bu kadar. Başka hiçbir yatırım yapmıyor oyun içerisinde. Neden? Kendisi kasmış. Dediğim gibi yani örnek veriyorum. Arkeolojinizi yapın mesela, değil mi? Siz ne kasmak istiyorsunuz? Abi cooking mi kasacaksınız mesela? Ya da örnek veriyorum leatherworking mi kasacaksınız? Bir tane arkeoloji toplamınız olsun. Arkeolojide topladığınız her şeyi gidip götürün abi. Satın. Topla sat mantığına girin mesela arkeolojide. Neden? Arkeolojiden gelen bütün para cebinize kalır. Yani Ruby'ler gidiyor 500K'dan filan satılıyor. İşte diğer kurt taşları 120K'dan 130K'dan satılıyor. Zaten bir tane 30 level arkeolojiye vurduğunuz zaman minimum 2 tane filan taş alıyorsunuz. 3 tane taş alıyorsunuz. Yani en kötü 2 taş alıyorsunuz. Gerçekten bir tane filan ya hiç ya bir tane taş alamamanız çok azdır. Yani genelde ben 2 taşın altına hiç düşmüyorum. Hani ortalama olarak 3'e bile çıkabiliyor bazı günler bu ortalamalar. Tabii o da şans işi biraz ama dediğim gibi bir ortalaması sabit. En azından bir arkeolojiye vurduğum zaman minimum 2 tane taş alıyorum ortalama. 3'e bile çıkabiliyor bazı günler bu ortalama sayılar. Oradan alın, satın dediğim gibi. Craftlarınızı basın, gidin leather'ınızı basın, cooking'inizi basın, başka basmak istediğiniz bir şey varsa buna basın. Dediğim gibi bu şekilde döndürebilirsiniz. Yani Mantığı umarım anlatabilmişimdir. Yüksek level toplayıcılığımız var. O yüksek level toplayıcılıkları topluyoruz. Pazarda satıyoruz. Ondan sonra alt level craftlarımızı geliştiriyoruz. Ya, aynı bu mantık. Demin verdiğim örnek gibi bir tane gold ore eşittir 6 tane domates yapıyor. Öyle düşünün. Bir tane de gold ore 1,5 soğan yapıyor neredeyse. Öyle de düşünebilirsiniz. Hatta 1,5'tan biraz daha fazla. Yani 20K soğan, 36K gold ore dediğimiz zaman neredeyse bir gold ore'da 2 tane soğana denk gelmiş gibi bir şey oluyor. Zaten soğanı o fiyatları da bulabiliyorsunuz pazarda. Hani 17-18K'lardan da denk geliyor. Mesela soğan ihtiyacınız mı var? Örnek veriyorum, zaten halihazırda bu tarz şeyleri mi topluyorsunuz? Abi dediğim gibi toplayın. Bakın bir gold ore 2 tane soğan demek. Bir gold ore 6 tane domates demek. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben zamanında geliştirdiğim craft karakterlerimi hep bu şekilde geliştirdim. Para harcamadan geliştirdiğim karakterlerde. Yani hiç uğraşmadım. Dediğim gibi yüksek level toplayıcılıklarım vardı her zaman. Yani yüksek level toplayıcılığın burada ekmeğini kaymağını yiyorsunuz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Yüksek level toplayıcılıkları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Buradan cayır cayır toplarsınız. Alt craftlarınızı kasarsınız güzel bir şekilde. Tertemiz, hiç başınız ağrımaz. Cebinizden para da fazla çıkmamış olur. Sadece premiumunuzu alırsınız, geçersiniz. Ama bu dediğim gibi uzun bir süreç yine. Ama yani sadece gidip o materyali toplayıp geliştirmektense, yani örnek veriyorum sadece deri kasacaksınız diye, örnek veriyorum skinning'iniz de yüksek level 30 diyelim. Leather kasmak istiyorsunuz. Full leather dönmenizin de anlamı yok mesela. Piyasayı da takip de etmek gerekiyor burada her zamanki gibi. Mesela şimdi ayı derileri örnek veriyorum 15K iken goldlar 50K 60K ise ayı derisini toplamanın çok bir mantığı yok. Gidersin gold'a toplarsın. Yani yine demin dediğim oranlara çıkıyor iş. Bu şekilde çok daha sağlıklı olur. Dediğim gibi bu bir oyun içerisi tavsiyedir. Deneyebilirsiniz. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Çünkü ben onlarca karakter kastım. Kaç tane karakterimde craft vardı bilmiyorum. Çok fazla craftla da ilgilendim bu zamana kadar. Bu şekilde ilerlediğim zaman hiçbir zararını görmedim. Hep dediğim gibi faydasını gördüm. Daha böyle güzel sistemle gitmemi sağladı ve gerçekten craft maliyetlerini de çok minimuma düşürüyorsunuz böyle. Hani neredeyse yok denebilecek kadar az. Pazarları da kovalayın, dediğim gibi hangi materyal yüksek. İşte benim demek istediğim o. Fazla toplayıcılığın olma avantajı o. Mesela bir ara Gold Ore bir craftçı geliyor. Cebinde parası var. Parayı cukkalamış. Geliyor bütün pazarı çekiyor. Halbuki Gold Ore'lar 25-30K'ydı değil mi? Geçen haftalarda öyleydi Mantis sunucusunda. 25-30K arası gidiyordu. Mesela birisi gelmiş bütün goldları çekmiş. Şu an bugün hatta KS'ymiş 36K'ya düşmüş. Normalde 45K'ydı kaç gündür.
Burada piyasayı da analiz edip hemen mesela hangi materyal yüksek o materyale de yapışabilirsiniz. Yani pazarda ihtiyaç da var. Hani böyle kuru kuruya gerçekten toplayıcılık yapmayın arkadaşlar. Biraz yani oyunu bilin, bilerek oynayın diye. Ben bu bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Hani ya işte ben de kardeşim hepsi var da ben gidiyorum işte herbalizm kasıyorum değil. Yani takip edin. Pazarda ne ihtiyaç var? Bakarsınız mesela Birch. Birch kalmamıştır pazarda. Abi normalde 23K'dan satıyor değil mi? Birch bir bakarsın 35K'ya da çıkabilir. Hani bunları gerçekten takip etmeniz gerekiyor. Bunları kovalamanız gerekiyor. Çünkü her zaman ne diyoruz abi? Toplayıcılık ciddi bir iştir. Craft da ciddi bir iştir. Bu ciddiyeti lütfen koruyalım. Temiz temiz oyunumuzu <laughs> oynayalım sevgili dostlar. Söylemek istediklerim de bu kadar da. Lütfen fikir ve yorumlarınızı belirtirseniz çok sevinirim. Bir de videoyu beğeniyorsanız ufak bir beğeni atmayı unutmayalım. Kanalda hala abone değilseniz abone olalım. Başka bir videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.